Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşler. Büyük bir hüzünle tekrardan arkadaşlar tam 12 gollük bir maç çekmiştik. PES Abdülvahit kardeşimiz için. Ama açamadım. Yani videoda sıkıntı oldu. O yüzden tekrardan maçlara gidiyoruz. Ne maçtı ya? Nasıl çekemedik? Allah Allah Allah. Neyse arkadaşlar, rakibimiz bekleniyor. Rakibimiz Emir. Lan Emir. Kabul etsene.
Ne?
Kabul et.
Dur, antrenman yapıyor.
Çık antrenmanda.
Orta Ronaldo ile orta sahada.
Hadi çık. Ya seni bekliyorum.
Dur bekle kardeşim.
Ulan ben seni...
Rabiot.
Emir çık.
Tamam kardeşim. Dur bak, senin için bir gol atayım.
Ya çık dedim lan sana.
Hayır, istemiyorum. Videoyu başlattın mı bu arada?
Başladı video.
Aa.
Ya çık Emir.
Tamam gel. O tam senin.
Şimdi Paris Saint Germain'in teknik direktörü Kayra
Manchester'ın teknik direktörü Emor.
Emoş. Kayra Emoş'a nasıl goller atacak?
Ya ama sen
Ama az önceki maç nasıl 11 gollü bir maçtı. Arkadaşlar kimin yendiğini de söyleyeyim.
3-1 yendi.
5.
O ya.
Arkadaşlar 5-4 ne 3-1 ile ilk yarı 3-1, ikinci yarı 5-4. 5-4 bitti arkadaşlar bu maç. Ama öyle bir maçtı ki kalp dayanmaz bu maça.
Ama ben kazandım.
Kalp.
Takımım 2300 beraber.
Ne diyorsun oğlum? 5-4 yendim arkadaşlar ama bu şuttan.
Ama
Lan gelsene.
dur.
Ne be ayakta bekliyorsun? Boş boş konuşuyorsun.
Benimki 2300, seninki 3100. Çok saçma.
Abi git takımına.
Bak. Benim önceki hesabım olsaydı oha 4000.
Sen de önceki hesabında da yendim seni. Ya gir gir, gevezelik yapma.
Bak.
Arkadaşım benim.
Öncekinde sen benden yüksektin. Ben 2600'düm, sen 2700.
Şimdi yükseğim. <laughs>
Ya işte kardeşim. Dur ya gel. Ben maç yapacağım. Görev yapmak için.
La gir arkadaş maçına.
Tamam arkadaş maçından sonra videoyu devam ettir.
Tamam.
İkimiz de maç atalım.
Tamam.
Ben görev yapayım, paket açtır bana.
Tamam. Bak öyle bir paket açacağım Emir'e. Bang bang bang.
Hangi Manchester City mi ne yapacağım?
Oğlum kulüp selection'lar gitti. Haftanın takımı açacağız.
Iconic Moments Manchester City geldi.
Diyor ya o güzel değil, haftanın takımı açacağız. Haftanın takımında Thiago Silva var.
Ben Iconic Moment.
Oğlum sana forvet lazım, defans lazım. Tam senin paketin. Benzema, Thiago Silva. Ya hadi gir oyna.
Ben haftanın takımı açacağım tabii. Çünkü ben Iconic Moment FC Barcelona'dan şey çıkardım. Boşa açtım. İlk dedim ki canım sıkıldı Emoş bir tane paket açabilir miyim? Emoş dedi tabii ki dedi abi açabilirsin.
Ya gir.
Ya giriyorum işte tamam mı? Ya dedi öyle ben de açtım dedim böyle İspanya'ya gittim dedim ki herhalde inşallah Messi'yi görmüşüm Messi olmasın. Benim sözleşmesi bitecekse bana atar dedi.
Geldi.
Ben de dedim yok la çıkartırım ben ve Lionel Messi geldi.
Arkadaşlar bizim takımımız Rashford, Ronaldo, Rodrigo, Bruno Fernandes, Rabiot, Witsel. Sol bekte Luke Shaw, defansta Memphis, De Ligt var. Stoper'de yine tekrardan Digne var.
Abi maçtan çık abi. Ben Alisson Becker'imi geliştirdim.
Arkadaşlar forvette Memphis Depay var. Chapo hiçbir gol atamıyor.
Ya çarpı
Defans falan. Arkadaşlar rakibimizin maçına takımı da böyle. Ronaldo falan. Maçımıza geçelim.
takımda da hiç bir takım.
Geçelim maçımıza.
Bende bir Ronaldo var Juventus'un takım olarak. Bir Ronaldo var.
Oğlum Ronaldo'm var. Rabiot'um var. Ondan sonra Chelli, Bonucci'm var. Ondan sonra Cuadrado'm var.
Cuadrado.
Kalecinin Alisson Becker var. Mal! Gerizekalı. Çık! La ben bunu dövünce. Bilmiyorlar Kayra teknik direktörün ne kadar sinirli olduğunu.
Neden bilmiyorum. Arkadaşlar bir dahaki sefere 4 kullanıp
Arkadaşlar bir dahaki rövanş maçında şeyleri değiştireceğiz.
Tabii. Ciao. Oha! Topu nasıl gördün mü? Ne faulü ya? Bilgisayarda hocam ne faulü?
Cristiano, kaleci Alisson.
Gördün mü? Benimki zaten ödülleri koydu. Abi ortada çok iyi. Bana bir Icardi çıkmadı ya. Ben Icardi defans Icardi
Icardi forvet.
yok Icardi. Icardi ben de ama defans değil ya. Bak bak geliyor kız koyarım ben seni. Ya. Neyse Icardi yaptım. Atamadı ya.
Ara sen hava. Hayır.
Ya ben avans falan değil. Ben aldım. Evet Toko Ekambi.
Ah gerizekalı.
Ya bana kaydı. Ben de
Yo ben hiçbir şey ellemedim vallahi, ekran dümdüzdü.
Ya gel. Adam öyle böyle hatta başka yaptım ya.
La bir şey yapmam yeminim ha. Yemin ederim ki.
Oo rövaşata pası. Cuadrado.
Haydi. Okey pembe.
Arkadaşlar oynatmadım şeyi. Hiç bırakmadım. Dedim Emir kendisi gol atabilecek mi? Atamadı. Şansı bıraktım. Şimdi görün gol nasıl atılıyor.
Abi kolunu nasıl öldürdün? Hector'un
Kırmızı kart ye de ben seni görün.
Hector'un
Arkadaşlar ellemedim. Dedim gol atabilecek mi? Atamadı.
bu ama 3000 ben
Rashford.
bak başka bir kırmızı kart yiyor. Aa!
Oha. Yavaşla la. Hakem de seni tutuyor.
Bu
Hoca böyle yanlışlar yapmasan benim kim olduğumu biliyorsun.
yaptık, adam iki tane sarı kart göstermiş bana, diyor ki hakem seni tutuyor. Tamam ama adamın öyle pis kayacağım ben sana biliyorum. Sakın Çat.
Sen de bir gün kırmızı kartı... Oha ya yavaşla.
Gebersin. Tekrar tekrar geberteceğim.
Oha.
Hayır.
Faul yapa yapa bir hal oldum ya.
Bak. Onu yendim. Penaltı verdim biliyor musun?
Hem de 96'lık.
Nasıl sen mi yükseldin?
Evet.
Ah!
Oha! Yuh.
Neden sen
Oğlum oynamıyorum ben. Tamam tamam. Bekle bekle. Bekle oğlum.
Onları bu nasıl oynamıyorum? Bak gel atla bana giriyorsun. Ben sana
Neye giriyorum?
gel atla bana giriyorsun.
Ya git oğlum. Şampiyonlar Ligi'nde Paris. Vurdu. Of. Biraz sert çıksam. Oha.
Koyarım seni.
Cristiano.
Koyarım seni.
Oh. Vuruyorum, çıkarıyor kalecisi.
Haydi. Tabii ben alırsam onu görürsün. Ben o alırsam sana basmazsam. Sana bassam o yüze falan gider.
Doktor doktor sana faul. Doktora faul yaparak geldi.
Hector Doktor. Arkadaşlar ikinci yarıda neler olacağını göreceksiniz. İlk yarı sakin kaldım ama ikinci yarı deşeceğim seni, deşeceğim ikinci yarı.
Ya. Arkadaşlar ilk yarıda bana 3 gol atmıştın, hatırlıyor musun önceki maçta?
Ha.
O maçta iyi dayandı mı faul yaparak?
Faul yaparak tabii ki de dayandım oğlum.
Ya.
Ama...
Allah belanı versin.
Aa, nasıl tuttu onu?
Alisson.
Nasıl tutar onu ya?
Çok güzel.
Saldırın oğlum. Oha geldi. Bunun adı ne biliyor musun? Ter Stegen. <laughs>
Gittim yanlış butonu çevirdim. Normalde o
Gerçekten mi? Oha üzerimden zıpladı la.
Ne offside hocam?
Offside oğlum, offside.
Yok.
Offside.
Tamam. Sana faul yaptım.
Temizle kardeşim.
Öyle temizleyemiyorsun ki öyle. Ara pası ver pası yükselteceksin.
Senin gibi saf bola çaktırmadan işte sana avans veriyorum.
Ya uydurma.
Kullanamıyorsun.
Saf bot var. Sinirlendiriyorum.
Abi bu ne? Dalamıyoruz.
Ya var.
Bak gebertirim seni benim bilmiyorum. Sen bana diyorum. Nasıl faul yapsın dedi.
Oha! O Ronaldo sana buradan bir gol atsın da gör.
Ay yok nerede?
Sarı karttaydı.
Yo oradan yok muydu?
Kapat seni gebertirim gerizekalı.
Sarı kart yedi. Sarı kart yedi. Sarı kart yedi.
Ya ne yaptım? Yanlışlıkla.
Sen de sen babamı galiba
Ya yanlışlıkla oldu.
Dünyanın
Ya bir git, ekranı döndürdün yanlışlıkla.
Zaten. Keloğlan ve masalları.
Evet, Keloğlan masalı. Ya gerçek videoda siz.
Oo, kafa gördüm.
Evet.
Gerçek.
Rodrigo faul yaptı.
Oha!
Kaçtım arkadaşlar.
Luke Shaw hareketlendi. Son atak. Son atak. Kırmızı kartı ver hoca. Ver kırmızı kartı.
Yok var ya.
Uyardı.
İkisini de bayılttım.
Ya o 5-4'lük maç neydi öyle ya?
Oha, Rashford'dan kırmızı kart. Ya senin Rashford'un sakatlandı. Ve sakatlanma işareti geldi.